Yani Bel'am İbni Ba'ura o kadar büyük alimdi ki İsrailoğullarında Musa Aleyhisselam'ın ümmetinde derse oturduğu zaman ilim tedris etmeye derse oturduğu zaman 12 bin alim ellerinde efendim hukkalar, kamış kalemler, o zaman şimdiki gibi kalem bu şekilde yok, alıyorlardı ve onun önünde 12 bin alim bütün ilimlerini yazıyorlar. Sonra bu adam, işte uzun kıssaları var, başka bir sohbetlerde geçmiş olabilir, benim YouTube'da belki bulursunuz. Bu adam ne hale geldi? Allah'ı inkar hususunda ilk kitabı o yazdı. Nereden nereye? Ya bunları duyduğun zaman nasıl imanımı kurtarabilirim, kurtaramaz? Koca Ali Haydar Efendi Hazretleri 120 yaşına kadar gelene gidene bu dedenin hüsnü hatimesi için. Ne demek hüsnü hatime? Güzel son. Yani sonumun güzel olması ne demek? İman nasip olsun. İmanla ölmek nasip olsun diye. Herkesin dedesi çünkü. Kim gelse ne olacak? Ömer Nasuhi Efendi geliyordu talebe gibi. Zaten şeyde Osmanlı'da, Meşihat'ta, Heyeti Telifiyede Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri 8. sıradaydı katiplikte. Yani Ali Haydar Efendi Hazretleri o kadar alimdi ki koca Ömer Nasuhi Bilmen 8. sırada yazıcısıydı. Ama hepsine ne diyordu? Bu dedenin imanlı ölmesi için hüsnü hatime demek güzel son. Dua edin. Şimdi o kadar büyük veliler son nefesin imanlı garanti görmediler de, her gelenden dua istediler de, sen ben nasıl olsa ben Müslümanım ya, gavur ölecek halim yok. Bak ne diyor? Bu makberede yatanların hepsi imansız çıkmışlar. <clears throat> Sebebi ne? Ve lakin İmam-ı Azam Efendimiz'e sorulduğu vakitte ne buyurdu? 3 günah en tehlikeli. Ondan ikisini hatırlıyorum. Bir tanesi nedir? Terkü şükr alel iman. İman nimetine şükretmeyi terk etmek. Yani elhamdülillah ala nimetil İslam. İslam nimetine, Kur'an nimetine, ehli sünnet vel cemaattan olma şerefine bizi ulaştırdığı için hamd ederiz, Allah'ımız yaptı bunu. Bizim aklımız yetmezdi bu işlere. Bizden akıllıları sapıtmış. Bizden zenginleri hidayet bulamamış. Dünyanın en akıllıları maddi boyutta biz miyiz? Dünyanın en zenginlerini listesini açıkladılar. Bill Gates 3'e düşmüş, bilmem ne 1'e çıkmış. 200 milyar dolar, 300 milyar dolarlardan bahsediyor. Hepsi gavur.
Hepsi cehenneme zümera. Dünyanın en akıllı adamı, en zengin adamı zannediyorsun. Ölür ölmez cehennemi boyluyor. Hani akıl? Akıl seni cehenneme mi götürene derler, cennete mi götürene derler? Akıl seni çıkarana mı derler, batırana mı derler? El aklu mâ yub'iduke an mevâtinil helekât. Akıl seni tehlikelerden uzaklaştırana derler diyor İmam-ı Kuşeyri, Risale-i Kuşeyri. Aklın tarifi budur. Akıl ikalden gelir. İkal Arapçada bağlamaktan gelir. Devenin bağına ikal denir. Akıl da oradan gelir. Niye? Akıl seni bağlayandır. Neden bağlayacak? Tehlikeden bağlayacak. Yanlıştan bağlayacak. Akıl seni engellerse akıldır. Kur'an'da inne fî zâlike leâyâtin liulin nuhâ diyor. Benim bu ayetlerimden kim ders alır? Nüha sahipleri. Nüha nedir? Nühyenin cemisidir. Nühye nereden geliyor? Nehiden geliyor. Nehi ne demek? Yasaklamak demek. Yasaklamak ne demek? Sana Allah'ın haramlarını yaptırmayan şey akıldır. Sen zinaya giderken ayağını bağlarsa akıl var. Yoksa akıl değil, çünkü neden? Cehenneme gidiyorsun, o da yol veriyor. Faize imza atıyorsun, aklında tasdik ediyorsun. O ne akıllıdır? O akıl seni ateşten bağlamıyor. وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Kafirler için hazırladığım cehennemde siz de koruyun, sakının kendinizi Allah buyuruyor. Kime? Faiz yiyenlere. E peki şimdi bu akıl nasıl kafirlerin gideceği cehenneme kendini götürürken dur demiyor, engellemiyorsa, içki içeni engellemiyorsa, gıybet etmeden durduramıyorsa, kadınlara, çıplaklara bakmayı vazgeçtiremiyorsa ne olacak? Nerede akıl? Onun için sen dünyanın en akıllı geçinenleri gavur yaşıyor, dinsiz, imansız yaşıyor, abdestsiz, gusülsüz, namazsız yaşıyor. Hangi akıl bu? Bu dünya aklı. Ama sen aklın tamamı ahiret aklıyla tamamlar. Ahireti düşünmeyen, önünü düşünmeyen. E sen kaç sene daha yaşayacaksın? 40 sene, 50 sene, 60 sene, 70 sene. Ha, neydi o geçen? Biz de tweet attık sonra çektik, ben ölmedim, gebermedim dedi ya. He? Soros. 100 yaşına yaklaştı. Bütün bebeklerin kanlarını alıyorlar. Bebekleri öldürüyorlar. Bebeklerin kanlarını alıyorlar. O tabii şey, ilkel ülkeler var ya, gariban Afrika oralarda. O bebek kanlarıyla bunların ikide bir kanlarını değiştiriyor. Allah'ın Yahudi Soros'u.
Kaç sene daha yaşayacaksın? Ölmedim diyor ama ortalığa da çıkamadı yani ha. Ortalığa da çıkamadı da bir tweet attılar onun yerine. Ölmedim ya, yaşıyorum diyor. Kalp krizi geçirmedim diyor. 100 yaşına gelmiş. Yaşa, biraz daha yaşa. Ne kadar yaşarsan yaşa. Akıbet ölüm gelir başa. Birkaç sene sonra geberip gideceksin. Bu kadar dünya İslam alemine yaptığın zulümlerle beraber. Bunun hesabı sorulmayacak mı sana? Dünyanın en akıllı, en zengin adamı eşi. Şimdi sen öldükten sonra dirilmek var veya öldükten sonra bir hayat var. İnanıyorsan mutlaka aklın seni ne yapar? O hayata hazırlanmaya teşvik eder. Ama ona da inanmıyorsan, tabii bunlar Yahudi Hristiyanlar da, bu Yahudi Hristiyanlarda esasen dirilmek, ahiret meselesi var ama tabii şimdiki Yahudi Hristiyanların çoğu da ateist olmuş. Yani ehli kitap diyorsun ama adam ateist olmuş yani. Dolayısıyla Allah'a da inanmıyor, Peygamber'e de inanmıyor. Yani şey gibi olmuş. Şimdi Sünni'ye Sünni diyorsun, adam şeriatı inkar ediyor. Nasıl Sünni olacak? Evvela Müslüman olsun, sonra Sünni olsun <laughs> yani. Veyahut da adama diyorsun bu Şii'dir, Alevidir, şudur budur. Ya kardeşim Sünniymiş, Alevimiş mesele. Evvela Müslüman olsun, ondan sonra. Sen şimdi zaten peygambere inanmayan, hadislere inanmayan, ayete inanmayan adamın Sünnisi mi olur, Alevisi mi olur, Şiisi mi olur, Caferisi mi olur? Onun için Yahudi mi, Hristiyan mı diyorsun? Ya Yahudi Hristiyan şu anda kabile kültürü gibi bir şey olmuş. Yani ırkçılık gibi bir şey olmuş. Din diye bir şey kalmamış ki ne. Adam ne Allah'a ne peygambere. Müslümanlar da o hale gelmeye başladı şimdi. Mezhep yok, o yok, bu yok, sünnet yok, hadis yok. Kur'an'ı kafana göre takıl. Onun için şu anda kafir olmak an meselesi. Kafir olmak çok kolaylaştı. Bir de sebepleri arttı. Bir de insanları kafir edecek konuşmalar çoğaldı. Bu konuşmalar da internetler vasıtasıyla çok yayılıyor. Bir de herkesin parmağının ucunda. Şunu da bir dinleyin bakalım ne diyor. Bir de şuna bakalım derken bir anda aa doğru söylüyor dese kafir olabilir. Çünkü neden? İşte bak şimdi adam Ehl-i Beyt'i inkar ediyor. Hem de din adına. Biz bile dinledik bir zaman. Dedik ki ne anlatıyor acaba? Ayet hadis okuyor, ayet hadis okuyor Şia'nın aleyhine. Doğru. Oralar doğru gitti. Şimdi ne oldu? Sabır meşhur. Çuvalladı ama ne biçim çuvallama? Şimdi Ehl-i Beyti diye bir şey yoktu. Yahudilere benzetiyor. Yahudiler çıkartmış seyitlere. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani onun için Allah imanımıza zeval vermesin de iman nimetine şükrü terk etmek kafir ölmenin en büyük sebebidir.
Onun için peygamberler Allah-u Teala müracaat ettiler. Enbiya aleyhissalatu vesselam hazaratı. Dediler ya Rabbi dediler. Bel'am İbni Ba'ura bu kadar ilimler öğrendi, ilimler öğretti, bütün milleti Müslüman etti, 12 bin alim ondan istifade etti. Sen ona İsmi Azam'ı verdim diyorsun. Ateyna ayatina. Kur'an'da söylüyor. Biz ona ayetlerimizi verdik. Ayetlerimizi verdik derken Musa Aleyhisselam gibi peygamberlik manası değil ama ümmetten de hafız olanlar, bütün ayetleri bilen ki Tevrat 1 milyon küsur ayet olduğu için Tevrat'ın ayetleri çok olmaz. 6666 Kur'an-ı Kerim. Tevrat 1 milyon ayet olduğu için ezberleyeni çok az. 70 kişi falan ezberleyebildi. O Bel'am da o hafızlardan biri. O 70 seçilmişten biri. E peki bu nasıl kafir öldü? O zaman Mevla Teala buyur vahyetti ki peygamberlerine aleyhissalatu vesselam, ben ona bu kadar ayetler verdim, kerametler verdim. Çünkü mucize peygambere mahsus. Ama Bel'am'a kerametler de vermiş. Hani mesela evliyadan bahsediyoruz, şöyle kerameti oldu, şöyle bir şey. Dünya kadar Abdülkadir Geylani anlatıyoruz, Ahmet Rufai anlatıyoruz, Şah Nakşibendi Hazretlerimizi anlatıyoruz. Kaddesallahu esrarul aliyye. Bel'am da keramet sahibi bir makamdaydı. Keramet. Duası hiç reddolmuyor. Bir de İsmi Azam Allah'ın sırrıdır, şifresidir. Hangi isminde gizlemiş. O İsmi Azam'ı da Mevla öğrettiği için yani anında görüntü. Okuduğu anda o İsmi Azam'ı, dualar. Biz ona ayetlerimizi verdik. Bu kadar kerametlerimizi verdik. Ama bir gün bile iman nimetine şükretmedi. Allah, aklına mı gelmedi, Mevla mı getirtmedi? Adamın ezelden tabii kararı bozuk da dıştan o iş patlayana kadar, ortaya çıkana kadar öyle geliyor, getiriyor işi. Ama Allah ezelde bilmez mi bunu sapıtacağını? Bir gün Ya Rabbi bana da iman verdin, İslam verdin. İnneddîne indellâh İslam. Tek din İslam zaten. Bütün peygamberler Müslüman. Musa Aleyhisselam da Müslüman. Bana da bu dini nasip ettin. Tevrat kitabını ezberlemeyi nasip ettin. Hafızlık nasip ettin. Alimlik nasip ettin. Bir de keramet sahibi yaptın. İsmi Azam'ı öğrettin. Ne dua etsem kabul oluyor ya. Şu anda benim elimde öyle bir dua, İsmi Azam bende olsa ben ne yaparım ya? Oho! Ne yaparım? Bursa kestanelikleri vakıf dedi adam ya. Biliyor musun? Burası niye vakıf köy? He? Dedi beni bir dakika beni vali yapın dedi ya. Bir dakika, bir dakika olmaz.
Yarım dakikada kurtarır ya. Ol dedi padişah ya. Ol dedi ya. Tamam dedi. Bursa kestanelikleri vakıf dedi. Hadi bakalım bütün buralar vakıf oldu. Yarım dakika da lazım olmaz. Ben de hemen şeriatı ilan ederim. Değil mi? Ne yapacağız? Şimdi ümmete mi yarayalım, kendimize mi yarayalım ya? Bir atımlık barutumuz var derim. Allah şeriatı, Kur'an ahkamını ve nizamını hakim eylesin, amin. Vatanımıza ve İslam vatanlarına. Amin. Biz demokrat falan değiliz sakın. Demokrasi, demokrat, o işleri bırakın. Onun için Bel'am'ın elinde ne varmış? İsmi Azam duasıyla ne istese oluyor ya. Allah bu kadar ayet vermiş. Sen ne yapmadı diyor Mevla? Bir kere bile iman nimetine hamdolsun. Ben bu imana hidayet bulamazdım. Ben kendi aklımla, fikrimle Allah'ın doğru yolunu bulamazdım. Kur'an'ı, sünneti, ehli sünneti bulamazdım. Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun. Yaratan sensin ya Rabbi. Hidayeti sen yarattın ya Rabbi. Benden bir şey yok ya Rabbi. Şükür budur. Ama sen, ben akıllı adamım. Ben her şeyi biliyorum, onu kotarıyorum, bunu bilmem ne yapıyorum. Onun için ben bilirim işimi, bu yolu buldumsa ben buldum. Nerede sen buldun ya? Cennete gidenler ne diyorlar? Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Cennete girenler, Allah bize de girmeyi ve bu hamdi yapmayı nasip eylesin. Bütün hamdler o Allah'a mahsustur ki bu cennetin yoluna bizi o eriştirdi. Eğer Allah bizi Celle Celaluhu hidayet etmeseydi, doğru yolu buldurmasaydı, imanla İslam'la müşerref kılmasaydı, Kur'an'a ve Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem ulaştırmasaydı, tabi sadece bizim ümmetten yok cennete girenlerde, diğer peygamberlerin ümmetleri de var. Onlar da o peygamberlere ulaşmasaydı hidayet bulamazlardı. Allah bizi hidayete eriştirmeseydi biz yol bulamazdık. Dünyada İslam'a yol bulamazdık, ahirette de cennete yol bulamazdık. Dünyada İslam, Kur'an yoksa ahirette cennet yok. لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ. Ne diyorlar? Rabbimizin elçileri, çünkü herkes bu ümmetten değil. Adem Aleyhisselam'dan beri ümmetler var. Rabbimizin Rasulleri bize hakkı getirdiler. Biz de o hakka tabi olduk. Tabi oldun ama Mevla yarattı o tabi olmayı, o hidayeti. Mevla yaratmasaydı işte bizden akıllıları, bizden zenginleri bu yolu bulamadı.
Şu anda Bursa'da milyonlarca insan var. Kaç kişi buraya gelebilir? Ha buraya gelmeyen yoldan çıkmış demiyorum haşa, estağfurullah. Yanlış anlama. Kaç kişiye ilim meclisi nasip oluyor? Birkaç yüz kadın, birkaç yüz erkek. Kaç kişiye nasip olur? Yarın ahirette bu sohbetler, bu ilim meclislerine bulunmanın karşılığı çıkacak. Çıktığı zaman herkes ne yapacak? Bir kaya var mı diyecek böyle benim kafamı vurmaya, bir kaya. Küt vuracak kafayı. Niye vuracak? Ya bu adam burada geldi, illaki cübbelinin sohbeti diye ayette hadiste bir şey yok. Öbür hoca efendi de gelir. Ahmet İslamoğlu Hoca Efendi gelir. İsmail Ünlü Hoca Efendi, Mustafa Özşimşek Hoca Efendi geliyor. Hepsi ayet okuyor, hadis okuyor, mübarek adam. İlla ben kendimden bahsetmiyorum. Ama bu ayet meclisi ise, hadis meclisi, ilim meclisi ise, zikir meclisi ise cennet bahçesidir. İzâ merartum bi riyâdil cenneti ferta'û. Cennet bahçelerine yolunuz düşerse istifade edin. Dediler ya Resulallah, sen bunu ölülere mi söylüyorsun, dirilere mi söylüyorsun? Size söylüyorum. E biz ölmeden nasıl cennete gireceğiz dediler. Kâlû ve mâ riyâzul cennet. Sahabe bile anlamadı baştan. Cennet ravzaları, bahçelerini biz dünyada bulamayız ki. O ahirette dirildikten sonra nasıl istifade edeceğiz? Anlayamadık ya Resulallah dediler. Ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Mecalisül ilmi ve hilakul zikri. İlim meclisleri, film değil, dizi değil, tiyatro değil, roman değil. İlim, Kur'an, sünnet, hadis, fıkıh, akaid, tasavvuf. Bunlar ilim. El ilmu ma kâle fî haddesena ve sâirul ilmi fe visvâsüş şeyâtîni. Allah buyurdu var mı? Yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duyurdu var mı? Yok. İmam-ı Azam rivayet etti var mı? Yok. Şah-ı Nakşibend buyurdu var mı? Yok. Geri kalanı şeytanların vesvesesinden ibaret. İlim arıyorsan ayet, hadis okunan meclislere gideceksin. Rabbimizin Rasulleri bize hakkı getirdiler. Tabii ki cennet ehli bunun gibi tane doğal. Hep hamd, hep hamd. Ama birinci hamd neye? Allah bizi imana, Kur'an'a hidayet etti. Onlar da kendi kitaplarına, Tevrat ehli Tevrat'a, İncil ehli İncil'e, kendi dönemlerinde geçerliyken Allah bizi bu dine, kitaba hidayet etti. Yoksa biz hidayete eremezdik. لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ. Rabbimizin Resulleri hakkı getirdi. Getirdi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dini herkese geldi. 8,5 milyar, 9 milyar insanlığın hepsine geldi. Hristiyan, Yahudi alemi bizden daha çok teknolojide bütün ilimlere ulaşıyor. İstedikleri Kur'an'ın meallerini, tefsirlerini, hadislerini kendi dillerine çevirmemişler mi? Hepsi istediğine ulaşıyor. Niye inanamıyor, bulamıyor? Burada en büyük sarhoşun, ayyaşın efendim çocuğu hidayet bulmuş, namaza başlamış, sarık sarıyor, cübbe giyiyor. Peki en büyük alimin çocuğu niçin bardan, meyhaneden çıkmıyor? Hidayeti Allah yaratıyordu onun için. Baba yaratsaydı ben çocuklarıma hidayet yaratırdım. Evvela kendi çocuklarıma hidayet yaratırdım. Öyle mi değil mi şimdi? Şimdi gelirken telefonla konuşuyoruz. Eski bir dostum 32-33 sene evvel Ali Kısmet Efendi, Efendi Hazretlerimize de çok hizmeti geçti. Biz de onun namaz belki kılıyordu ama bu yola dönmesine, Efendi Hazretleri'nin tanışmasına, işte sakal, cübbe, şal var giymesine hasbelkader vesile olduk. Ben zaten çok kişilere vesile olma Allah bana nasip etti. Allah onların şefaatine beni nail eylesin. Amin. Ama şimdi bak bir çocuğu hoca oldu, bir çocuğu hafız oldu, bir çocuğu şöyle oldu, bir çocuğu böyle oldu. Şimdi benim bütün cemaatler bana söylüyor. Ya diyor biz senle efendiyi bulduk. Efendiyle hidayeti bulduk. Ondan sonra diyor işte bir de bakıyorum getiriyor çocuğu. Çocuk 30 sene 40 senelik olaylardan geliyor. Bir de bakıyorum maşallah şal var, cüb. Ne oldu? Ben diyor falan yerde imam. O diyor ben hafız oldum. O diyor ben fıkıhçı oldum. O diyor ben ihtisası bitirdim. Maşallah diyorum. Nerede benim çocuklar? Allah hidayet etsin. Ha, namaz falan kılıyorlar, bir şeyler ediyorlar ama bir tane hafız falan, iki tane hafız yaptırdım ama bir tanesi de o da okumayı bıraktı. Hadi bakalım şimdi. Ne yapacağız? Yaratmak elimizde olsaydı ben önce kime hidayet yaratırdım? Çocuklarıma yaratırdım. Kendime de yaratamam, size de yaratamam, onlara da yaratamam. Alimden zalim doğuyor, zalimden alim çıkıyor. Yuhricül hayye minel meyyit, ölüden dire çıkarır Allah. Ve yuhricül meyyite minel hayy, diriden ölü çıkarır Allah. Nuh Aleyhisselam'dan kafir çocuk yaratır Allah Celle Celaluhu. Değil mi? Nuh Aleyhisselam'dan kafir yaratıyor. Kafir çocuk yaratıyor. Ondan sonra. Adem Aleyhisselam'dan kafir çocuk yaratıyor. Kabili yaratıyor. Katili yaratıyor. Ondan sonra. Öte taraftan efendim en büyük zalimden, en büyük kafirden Müslüman yaratıyor. Müslüman yaratıyor.
Şimdi burada o zaman ne anlaşılıyor? Hidayet yaratılmak cihetinden ancak Allah'a aittir. O zaman biz hidayette miyiz şu anda? Şu anda biz istikamette miyiz? Ben yemin ederim, vallahi billahi tallahi ehli sünnet itikadı üzereyim ve ben hak üzereyim ve ben hidayetteyim. Siz de yemin edersiniz. Edersiniz tabii. Çünkü iman şek ve şüphe kabul etmez. Hatta Hanefi mezhebine göre, Maturidi'ye göre inşallah bile demek doğru değildir. Ben inşallah Müslümanım demek bizim mezhepte caiz değildir. Ben elhamdülillah Müslümanım. Mesele nereye gelir? Hamde bağlanır. Hamd, hamd, hamd. Hep Allah hamd edeceğiz. Cennet ehli hep Allah hamd. Elhamdülillah ezebe anel hazen. Bütün üzüntüleri bizden gideren Allah'a hamdolsun. İnne Rabbena legafurun şekur. Birkaç amel ettik. Ne kadar sayısız karşılıklar ver. Çok bağışlayan, teşekküre mukabele eden Allah'ımız diyor. Ellezî hallena dâral mukameti min fazli. Lütfetti, fazletti. Biz hak etmedik. Kimse Allah'tan bir şey hak edemez, koparamaz. Kimsenin istihkakı yok. Kimse kendinden bir şey getirmedi ortaya. Mevla yaratıyor her şeyi. Namaz kılıyorsun, Allah yaratmasa kılamazsın, abdest alamazsın, konuşamazsın, dinleyemezsin, gelemezsin, gidemezsin ilim meclisine. Cennet bahçelerine nasip etti bizi. İlim meclisindeyiz şu an. Zikir halkalarına nasip etti bizi. Oturuyorsan, hatmi şerif okuyorsan, zikir yapıyorsan, cemaatla toplanıyorsan, kelime-i şehadet okuyorsan, al zikir meclisi, daha ne arıyorsun? Cemaatla namaz kılıyorsun da akşamı yatsı. Bundan büyük bir şey var mı? Kime nasip ediyor? Aha, o yaratıyor. O nasip ediyor. Onun için ne buyurdu Mevla? Ben Bel'am'a bu kadar kerametler verdim de bir kere bile iman nimetine şükretmedi. Onun için iman nimetini söktüm aldım. Ne buyuruyor İmam-ı Azam Efendimiz radıyallahu teala? Evet. Bu hususta en tehlikeli mesele iman nimetine şükrü terk eylemek. Yani şükretmemek. Onun için ben namazlardan sonra okuduklarımda var. Elhamdülillahi lezi en'ame aleyna bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i bize ikram eden Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. İnsan bir iman nimeti, bir de Kur'an nimeti, bir de Muhammed Mustafa nimetine sallallahu teala aleyhi ve sellem ne yapacak? Şükredecek. Onun için 26'sı önemli. Mevlid gecesi önemli. Resulullah'ı anacağız. Yad edeceğiz. Onun bize nimet olmasına ferahlanacağız.
Kul bi fazlillâhi bi rahmetihi fe bizâlike felyefrahu. Malla, mülkle, oğlum var, karım var, kızım var diye değil diyor Allah. Benim lütfumla, rahmetimle, en büyük rahmetim rahmetellil alemin Muhammed Mustafa ile sallallahu teala aleyhi ve sellem sevinsinler, ferahlansınlar, müjdelensinler, kutlasınlar, tebrikleşsinler. Onu unutmasınlar, unutturmasınlar. Huve hayrun mimma ecmaun. Onların yığdığı maldan, mülkten daha hayırlıdır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar için. Anandan babandan daha faydalıdır Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizim için. Onun için nimet kıymeti bilelim. Herkese nasip olmayan sana nasip olduysa, ha, orada bir iş var. Mevla seni seçti. O zaman senin ona hamd etmen gerekmez mi? Anladın mı?